Yıllar önce siz on yedi tane koyun veriyorsunuz. on yedi koyun kaç oldu abla?
yüz doksan ablacığım.
Ey maşallah. O on yedi koyunla sen çocuklarını okuttun, büyüttün.
Evet, üç kızım var. Onları okuttum, büyüttüm. Peynir de yapıyorum, yoğurt yapıyorum, süt yapıyorum. Çok zor ama o kadar da güzel. Eşim de yok. Kızlarım okuldalar üçü de. Ben sabah böyle saat beş gibi kalkıyorum. Biraz gezdirip gel, bundan sonra yemini atıyorum. Öğlen saatinde işte yemekti, şuydu buydu. İkindi saatinde tekrar dışarıya çıkarıyorum. Akşam ezanına kadar yayıp getiriyorum. Ay, çocukların yokluğunu hiç aramıyorum. Yani ne bileyim, bunlar da bir çocuk.
Cinsi ne bunların?
Bizim yerli ırk bölgenin otlarına uygun çene yapısı. Teknik ismi ivesi ama bizim bölgede hallik denir. O bin tane koyun içinde annesini gidip buluyor.
Ee, annesi geldi bak, annesi geldi. Bak, annesine bak, annesine bak. Bak görüyor musun hemen? Tamam tamam bir şey yapmadıktır. Gördüğüm en temiz koyunlar. Yıkıyor mu, ne yapıyor?
Yok ablam, devamlı atlar temiz olduğu için.
Sanki evde yetiştiriyorlar. Dilara ablamızın küçük kızı.
En büyüğü.
Ha pardon, büyük kızı.
Evet.
Üniversite okuyorsun.
Evet, annem sayesinde her şey. Geçimimizi bu şekilde sağlıyoruz. Yani o bir umut ışığı verdi bize. Biz de çok şükür bugünlere, bu zamanlara geldik. Ben üniversiteye başladım. Çok şükür. O benim annem benim her şeyim bu hayatta.
Peki annen diyor ki şimdi bu işi büyüteceğim diyor.
Tabii ki de biz annemin her zaman arkasındayız.
Sen ne okuyorsun üniversite?
Sağlık yönetimi.
Hayatımda gördüğüm en temiz, hani orası bir ahır sonuçta. Bir direm kokmaz mı ya? Muhteşemdi.